Günaydın.
Ha, geldin mi?
Geldim.
Ee, nasıl olmuş adamcağız?
İyi iyi, hayati tehlikesi yokmuş.
Oh şükür.
Oh. Bir şeyler oldu, sana anlatamadım. Biri iyi, biri kötü.
Kötü, kötü bir şey oldu değil mi? Kötü bir şey oldu.
Uygar eve geldi. Dedeme her şeyi anlatmış. Şimdi dedem benimle konuşmuyor.
Ay, yemin ediyorum ben bu çocuğu öldüreceğim artık ya. Şiştim ya.
Öf!
İyi olan ne?
Han. Han evlenme teklif etti.
Ne? Evlenme teklifi mi etti? Evlenme teklifi mi etti? Ya Uygar burada değil, bana ne?
Uydusu burada.
Şiş. Da anlatsana da çabuk.
İşte, işte bir anda hiç beklemiyordum. Ağlıyordum. Bir anda yanıma geldi. Herkesi susturalım, evlenelim dedi.
Hı hı.
Öyle bir baktı ki eminmiş gibi. Az kalsın evet diye haykıracaktım.
Efendim? Nasıl? Evet demedin mi?
Hayır.
Hayır mı dedin İnci?
Yo yo. Hiçbir şey demedim.
Ay yok artık bu sende bir alışkanlık haline geldi biliyorsun değil mi?
Ay, üstüme gelme, kafam patlamak üzere zaten.
Hemen şimdi arıyorsun, arıyorsun hanım diyorsun ki evet. Böyle diyorsun binlerce kez evet, evet, evet diyorsun.
Nereye evet? Dedem kalpten gider.
Saçmalama, o seni böyle telli duvaklı gördüğü zaman o yumuşar, hoşuna gider.
Anneme yaptığı gibi mi?